Yerel seçim sebebiyle elbette kampanyalar devam ediyor. Adaylar da partilerinin hazırladığı kampanyalarla eşgüdümlü olarak çalışmaya devam ediyor ama bazıları da bağımsız olarak yoluna devam ediyor. Kimdir derseniz biz e, bağımsız olarak devam edenler Lüleburgaz'a gideceğiz. Lüleburgaz'da bağımsız e, adayı Emin Halebak bizimle beraber olacak. Kendisi aslında Lüleburgaz'ın çok uzun dönem e, yerel iktidarının sahibiymiş. on dokuz yıl sekiz gün boyunca yönetmiş e, Sayın Halebak. Öncelikle bir hoş geldin demek isterim Emin Bey. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi günler.
Ee, uzun bir süreciniz var Lüleburgaz'da, on dokuz yıldan bahsediyoruz ve şimdi bağımsızsınız. Neden bağımsız girdiniz? Daha öncesinde e, birlikte çalıştığınız partilerle neden ayrıştınız? Buradan başlayalım.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, ülkemizin geldiği noktada artık adayların belirlenmesi objektif kriterlerin dışına çıkıp subjektif olarak değerlendirilmeye başlandı. Liderler kendilerine yakın olanlara atanmaya başladı. Yıllarca belediye başkanlığı yapmış son derece başarılı insanları sistemin dışına ittiler. E, hatta ön seçim yapılan yerlerde ön seçimi kazanmış adayları bile kenara ittiler. O zaman siyaset sistemi artık çok da güvenilir olmaktan, halkın direkt seçeceği bir e, adaydan ziyade liderlerin seçtiği aday noktasına geldi. Halbuki demokraside halk direkt olarak e, kendi adayını seçebilmeli diye düşünüyorum ben. O nedenle halkın karşısına bağımsız aday olarak çıktım.
Peki şimdi e, bir S var, bu iki bin on dokuz sonrasında e, yönetim e, değişiyor ve bu süreç içerisinde öncelikle sizin yaptıklarınız ve yeni süreçte neler yapacaksınız? E, Lüleburgaz'ın başat sorunları nelerdir ve yeni projelerinizi de dinlemek isteriz.
Evet, e, iki bin on dokuzdan önce e, yaptıklarım oldukça farklı şeylerdi. İlk önce Lüleburgaz Belediyesi'ne stratejik planı getirdik ve stratejik planla işleyen bir kurum haline getirdik. Önce belediye demokratik hale geldi ve onunla beraber Türkiye'nin ilk yıllarındaki aydınlanmadan biz feyiz aldık. Söz gelimi halk evleri var. Söz gelimi köy enstitüleri vardı. Lüleburgaz'da Kepirtepe Köy Enstitüsü var. Ama uzun yıllardır artık halkın bu e, etkileşimi, sosyalleşmesi göz ardı edilmiş durumdaydı. Öncelikle akademileri kurarak biz başladık. Yani eski halk evlerinin veya köy enstitülerinin yerine getireceği işleri. Artık insanlar kentlerde yaşıyor. Kentlerdeki süreçte, yaşam süreçleri içerisinde biz bunların sosyal, sosyalleşmesini sağlayacak kent akademilerini oluşturmaya başladık.
Bisiklet Akademisi, Futbol Akademisi, Kadın Akademisi, Lezzet Akademisi, Sanat Akademisi gibi bir takım akademileri açtık ve bundan sonraki seçildiğimde yeni akademilere devam edeceğiz. Burada insanlar işine gidip geliyor, okulunu, eğitimini bitirdikten sonra gelip e, diğer insanlarla birlikte kendi ilgi alanlarındaki sosyalleşmesini sağlıyor. Mesela Kadın Akademisi'ni için yaptık. Toplumlarda kadınların arkada olduğu, erkeklerin önde olduğu bir sistemde çağdaş bir toplumu yaratmak mümkün mü? Hayır, mümkün değil. O zaman kadınlarımızla erkeklerimizi eşit seviyeye çıkaracak mutlaka tedbirleri almalıyız. Ve bu tedbirler doğrultusunda da toplumu yukarıya, çağdaş bir noktaya, demokratik bir noktaya getirebiliriz diye düşünüyorum. Bunun gibi Sanat Akademisi, Lüleburgaz'da çok fazla kültür ve sanat etkinliği yapılıyor. Söz gelimi içinde bulunduğumuz hafta yirmi yedi Mart Dünya Tiyatrolar Haftası. E, Lüleburgaz'da bir hafta on gün tutuyor. Birçok amatör tiyatro topluluğumuz var. Onların çıkacak sahneleri olması lazım. Salonları olması lazım. Ben seçildiğimde Lüleburgaz'da tiyatro oynanacak hiçbir salon yok. Önce Eski Halk Eğitim Merkezi'ni Neşet Tekin Gençlik Merkezi olarak açtık. Sonra Neşet Aşkey Çal Salonu'nu yaptık. Daha sonra da Lüleburgaz Yıldızları Sanat Akademisi'ni yaptık. Biz Lüleburgaz Yıldızları Akademileri olarak nitelendiriyoruz. Şunun için diyoruz ki Lüleburgaz'da yıldızlar gündüzleri de parlar. Lüleburgaz'daki her birey bir yıldızdır. O nedenle akademilerimizde çocuklarımızla beraber e, olacağımız gençlerimizle, kadınlarımızla, erkeklerimizle çağdaş bir toplumu yaratmak için uğraştık. Tabii ki bundan sonra da birçok projemiz var ve benim çok önemsediğim bir proje şu. E, dünya teknolojik olarak çok gelişti. Endüstri beş sıfıra geldik. Endüstri beş sıfırdaki bu çağdaş teknolojiyi kullanabilmek için Japonlar toplum beş sıfırı, yani süper akıllı toplumu yarattılar ki bu endüstri çağında onunla paralel yürüyebilsinler. Halbuki bütün bu süreçler içerisinde biz yerel yönetimlerin ve siyaset sisteminin bunların gerisinde kaldığını görüyoruz. Bunu geliştirmemiz gerekiyor. Peki klasik, şimdi bizim anladığımız bin dokuz yüz ellilerden kalma siyasi sisteminde halk yönetime nasıl dahil olacak ve katılacak? Meclis üyesi olarak. Peki bir kentte meclis üyesi olabilme şartı neye bağlı? Yine biraz önce söylediğim gibi o ilçenin veya ilin seçilmiş e, yöneticilerine olan ilişkilerine bağlı. Çünkü ben seni seçeyim, sen beni seçeyim sisteminde. Halbuki kentlerimizde olağanüstü kente değer katacak bilgili, çağdaş insanlarımız yaşıyor. Peki bunları sisteme nasıl dahil ederiz? O zaman Endüstri beş sıfır, Toplum beş sıfır yanında ben D beş sıfır yani demokrasi, dijital demokrasi beş sıfır Lüleburgaz'da uygulamaya koydum. Bu bir seçim dönemi kampanya programı değil. Seçildiğim andan itibaren Lüleburgaz halkının belediye ile birlikte yürüyeceği bir kampanya.
Geleceğe Katıl nokta org sitesine girdiğinizde Lüleburgaz'da dijital meclis üyesi olma hakkınız var. Bugüne kadar e, binlerce insan bu siteye geldi, ziyaret etti. Bunların içerisinde e, önerilerini koyuyorlar, tartışmaya açıyorlar. üç yüz yetmiş dokuz tane meclis üyemiz oldu. Bunlarla bir protokol imzalıyoruz. Gizlilik anlaşması, her şey. Ve bunların da bize önerdiği Lüleburgaz'la ilgili yüz bir tane önerisi var. Yani kentteki insanlar bu kent yaşamına katacakları var. O kadar orijinal ve güzel önerileri var ki ben kampanya dönemindeki adayların seçim propagandalarında söylediklerine ve projelerine baktığımda yurttaşlar en az bizim kadar orijinal ve iyi projeleri toplum için öneriyorlar ve tartışmaya açıyorlar. Bunu önemsiyorum. Bugün dünyada baktığımızda gelişmiş ve demokratik ülkelerde insanların siyasete ilgisi azaldı. Siyaset sistemine güvenmiyorlar, siyasetçiye güvenmiyorlar. Hatta seçime katılma oranları her zaman yüzde ellinin altında, yüzde otuzlarda. Bu siyaset bilimciler için alarm anlamına geliyor. İnsanlar katılmadıkça siyasete, siyaset yapıcılar ve siyasetçiler sağa doğru kayıyor. Hatta otoriter ve totaliter liderleri görüyoruz. Hatta faşist diyeceğimiz liderler bugün en demokratik Avrupa ülkelerinde seçilmeye başladı. İnsanların siyasete katılmamasının sonucu bu yönetimleri getiriyor. O nedenle biz mutlaka toplumu siyasete katabilecek enstrümanları geliştirmeliyiz. Bu çağda, geldiğimiz teknolojinin, endüstrinin geldiği bu çağda, evet, dijital meclis üyeliğinle herkesin meclis üyesi olabilme hakkını tanıdık ve herkes söz hakkı tanıyoruz. Bu dünyada ilk, Türkiye'de ilk. Bunu daha önce Lüleburgaz'da başardığımız ilkler çoktu. Lüleburgaz halkı bunlara alışık, çağdaş bir toplumda yaşıyoruz ve onlar da buna katılarak inanın tüm Türkiye'ye ve dünyaya örnek olacak bir modeli ve demokrasi için sunacağımız katkıyı herkes görecek ve gelecekte isteyecek. Tahmin ediyorum sizinle beraber bunları çok anlatacağız.
Şöyle bir gerçekliğimiz var elbette. Bir iki bin on dokuz sonrasında pandemi süreci yaşandı. Sosyal belediyeciliğin önemi de burada devreye girmiş oldu. Çünkü e, öyle bir dönem geçirdik ki üç maskeyi dağıtamaz oldu e, bir iktidar vardı karşımızda. Ve e, baktığımızda sosyal belediyeciliğin e, en e, derinden hissedildiği noktalardan biriydi o süreç, pandemi süreci. Peki e, Lüleburgaz'da bu süreç e, yönetilebildi mi? Ve bundan sonraki zaman dilimi içerisinde özellikle belediyelerin böyle ki, böylesi dünya çapında kritik anların yaşandığı zaman dilimine de hazır olması gerekir mi? Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Çünkü o dönem içerisinde siz artık iktidarda değilsiniz, on dokuz yerel iktidarda değilsiniz. iki bin on dokuz sonrasında e, ne gibi açıklar gördünüz? Bundan sonraki süreç için nasıl bir e, öngörünüz var?
Pandemi süreci maalesef Lüleburgaz'da çok iyi yönetilemedi. İnsanlara ulaşılamadı. Belediye adeta tutulmuş vaziyette kaldı. Halbuki bu tehdidi fırsata dönüştürebilmeliydi kurum. Halka ulaşabilmeliydi, ihtiyaçlarını karşılayabilmeliydi. Bu noktada çok geride kaldı, refleks gösteremediler. Çünkü bununla ilgili bir stratejileri, planları yoktu. Daha doğrusu benim dönemimde hazırlanmış bir stratejik planı yoktu. Kurumun kendi dinamiklerinden kaynaklanan, kentin kendi dinamiklerinden kaynaklanan bir planlama sürecinden geçmediler. Bir yönetim modeli yaratamadıkları için buna refleks gösteremediler. Evet, pandemi süreci yalnızca Türkiye için değil, tüm dünyadaki yönetimler, yönetimler için önemli bir süreçti. Biz bütün bu süreçler gibi süreçlere hazırlıklı olmalıyız. Çok basitinden biz İstanbul'a yakın bir ilçeyiz. Allah göstermesin. İstanbul depreminde en az Lüleburgaz'ın nüfusu iki kat artacaktır. Çünkü seçildiğimde ben Lüleburgaz imar planını tadil ettim, değiştirdim. dokuz kattan dört kata indirdim. Lüleburgaz'da binalar dört kat yaptı. Deprem için o zaman kıyamet koptu. Dediler o dört kat bina mı olur şu filan. Evet, geldik gördük ki altı Şubat depreminden sonra son derece haklı bir karar alınmış. Taban alanı sıfır virgül yirmi beş bir yapılaşma, son derece bahçeli binalar içerisinde rahat bir kent. Ve Lüleburgaz ben seçildikten sonra yetmiş beş bin nüfusu yüz yirmi beş bine geldi. Hala insanlar gelmeye devam ediyor. Çünkü rahat bir yaşamı onlar için sunduk ve sosyal bir çevre yarattık. En önemlisi bu. Artık günümüzde belediye başkanlarının görevi yol, su, çöp gibi konular değil. Bir kentin vizyonunu yaratmak, o kentin yaşamını yönetmek ve yönlendirmek, bu doğrultuda tedbirler almak ve en önemlisi demokratik bir toplumu yaratabilmektir. Evet, ülkemizde hukukun üstünlüğünün tartışılır hale geldi. Hukuka güveniyoruz mu sorusuna çok zor evet deme cevabı. Siyasete güvenemiyoruz. Peki bütün sistemin çökmeye çalıştığı yerde biz kendi yönettiğimiz toplumu, dinamiklerini eğer çağdaş bir toplum haline, demokrasiye inanır, ilkelerine ve devrimlerine bağlı bir toplum yaratmazsak, o zaman ötekileştirme ve karşıtlaştırma e, toplumda çok kötü sonuçlar doğurabilir. Bunu düşünmek dahi istemiyorum. O zaman hoşgörünün hakim olduğu, birbirimizi kucakladığımız kenti yaratmak mecburiyetindeyiz. İnsanların birlikte yaşadığı bir kenti yaratmak zorundayız. Bunu yirmi yıllık yönetim dönemimde dört dönem seçildim. Bunu başardım. Ve tamam dedim, yeter. Ben seçim kaybetmedim, kendim bıraktım. Yeter dedim ama e, bu süre içerisinde görüldü ki Lüleburgaz halkı beni sokakta yürütmez hale geldi. Geriye dön. Hala o dinamizmi, o hareketi bekliyor. Şöyle söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti ilk defa iki bin on bir yılında belediyelerin performansını ölçtü. Biz Türkiye birincisiyiz. iki bin on ikide tekrar Türkiye birincisiyiz. Sonra iki bin on üçte açıklamadılar, bir daha da açıklanmadı. Evet, Birleşmiş Milletler Yerel Birliği
Peki bağımsız olarak e, mücadelenizi zafere ulaştırabilecek misiniz? E, çünkü bağımsız olmak biraz da dezavantajlı olmak anlamına da geliyor. Kampanya bakımından partiden yoksun olmak anlamına geliyor. E, şu anda e, rakiplerinizle aranızda tabii anket açıklanması da yasak biliyoruz. otuz bir Mart seçimleri yasakları da başladı. Fakat e, nedir son durum? E, rakam istemiyorum elbette e, değerlendirmenin içerisinde. Fakat bir başa baş mücadele mi vardır? Nedir durum sizin açınızda?
Şu söylemek istiyorum, ifade etmek istiyorum ben. Lüleburgaz halkının çok büyük bir teveccühü var. Ve Lüleburgaz'da e, benim neler yaptığımı herkes biliyor. Ben sokağa çıktığımda bunu hissediyorum ve insanlar öylesine beni e, teşvik ettiler ki ben tekrar aday olmak zorunda kaldım. Evet, biliyorum. Bağımsız olmak çok zor. İnsanlar partilerine karşı kendilerine ait olmak ile e, hissediyorlar. Güven altında, güvence altında görüyorlar kendilerini. Fakat Lüleburgaz dediğim gibi eğitim seviyesi, kültür seviyesi, ekonomisi son derece iyi bir yer. Lüleburgaz bunu aşar. Aşacağına inanıyorum. Çünkü onların istediği bir iktidar, e, merkezi iktidarı seçmek değil. Bir genel yönetici seçmek. Kendisine hizmet edecek kişiyi seçmekte zorlanmayacaklardır. Ben bugüne kadar herhangi bir anket yaptırmadım. Görevde olduğum dönemlerde hiç yaptırmadım. Beni seçer misiniz sorusunu çok doğru bulmuyorum. Biz hizmeti üretiriz, toplumun önüne koyarız, onların iradesine saygı duyarız. Ama görüyorum ki kara propaganda yapmaya çalışıyorlar. Efendim yok oylar bölünür şöyle böyle. Söyleyecek bir şey olmayanlar ancak bu kara propaganda sürecini kendileri için bir avantaj haline getirmeye çalışır. Dört dönem aday oldum, bu beşinci dönem. Hiçbir rakibim için olumsuz bir cümle kullanmadım. Hiçbir siyasi parti için olumsuz bir şey söylemedim. Çünkü bizim onları karalamamız bizi aklamıyor. Biz kendi yapacaklarımızı anlatmalıyız, toplumun önüne koymalıyız. Yaptıklarım çok fazla, Lüleburgaz'ı çok fazla ilkleri hayata geçirdim. Tahmin ediyorum Lüleburgaz halkı bunu değerlendirecektir. Aradaki farkı değerlendirecek diye düşünüyorum.
Önümüzdeki zaman dilimi içerisinde dokuz günlük süreç içerisinde çalışmalarınıza devam edeceksiniz ve sandıklar önümüze gelecek. Lüleburgaz halkının önüne de gelecek ve oradan çıkan sonuçta eğer ki siz seçilmiş olursanız, yerel iktidarın belediye başkanı olarak orada o koltukta oturursanız ilk yüz günde neler yapacaksınız?
İlk yüz günde yapmamız gereken şey şu. Anadolu'da bir tabir var. Eşeğin ıhlaması derler. Eşeğin üzerindeki yük fazla geldiğinde dört ayağın üzerine çöker. Önce onu ayağa kaldırmamız lazım ki o yükü kaldır, taşıyabilsin. Lüleburgaz Belediyesi bir geminin makine dairesi gibidir. Açık denizde fırtına, dalga önemli değildir. Makineler çalıştığı süre içerisinde kaptan dümenini tutar.
Ama makineler durduğunda kaptan dümen tutamaz. O nedenle makine dairesi olan belediyeyi önce ayaklandırmamız lazım. Toplumdaki bu moral çöküntüsünü yukarıya kaldırmamız gerekiyor. İlk yüz gün içerisinde yapmamız gereken şeyler, bütün bu demokratik toplumu yaratabilmek için S T K'larla, odalar, Lüleburgaz'da birçok odamız var bizim, meslek odaları var. Bunlarla birlikte geleceğin stratejisini hazırlamak ve beraber yürümek. Yani kendi kendine yeten bir kent yaratmak, çevreci bir kent yaratmak. Yani Birleşmiş Milletler sürdürülebilir kalkınma hedefleriyle paralel yürüyen bir Lüleburgaz'ın önümüzdeki beş yıllık stratejisini hazırlamak ve o, o yolda yürümek olacak. Ben inanıyorum ki bunların hepsini yapabiliriz. Onları yapabilecek belediye kadroları yerinde duruyor. Hep birlikte buraya, bu yönde ilerleyeceğiz.
Peki. Lüleburgaz Bağımsız Belediye Başkan Adayı Emin Halebak bizimle beraber oldunuz. Projelerinizi, yaşadığınız süreci aktardınız. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Sağ olun.